Arkadaşlar merhaba. Şu anda adayımla birlikteyiz. Paralel park çekiyoruz size. Şimdi aracın içerisindeyiz. Dışarıdan nasıl görecek, aynadan nasıl görecek onu göstereceğim size. Durduğumuz noktayı. Aracımızı geri vitese aldık. Geri geri gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Durduk. Bakın tam nokta böyle. Tam sarı çizgiyle lastik aynı hizaya geldi ve durduk. Şimdi bir de içeriden camdan görünüşünü göstereceğim size. Arkadaşlar bakın dubayı arka camdan kelebeğin hemen yanından bu şekilde gördük. Şimdi direksiyonumuzu tam bu şekildeyken tam sağ yapıyoruz. Hemen sol aynadan devam edelim. Sol aynadan dubayı göreceğiz şimdi. Dubayı tamamını görerek gideceğiz. Şimdi burada bir durduk. Kırmızı boyayı bu şekilde tam gördükten sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Tam sol yaparak geliyoruz arkadaşlar. Aynamıza bakıyoruz. Arabamız düzelene kadar güzel bir şekilde gelmeye devam ediyoruz. Durduk burada, bekle. Arkadaşlar lastik kaldırıma çok yaklaştı. Şimdi öne hamle hakkımızı kullanacağız. Tam sağ yaparak öne gideceğiz. Şimdi direksiyonu tam sağ yaptık. Tam sağ öne gidiyoruz. Öndeki dubaya vurmadan durduk. Şimdi tam sol yaparak geri geleceğiz. Bakın arkadaşlar hala düzelmedi arabamız. Arabamızın lastiği şu anda çizginin üzerine geldi. Dikdörtgen olduğunda durduk. Şimdi duruyoruz. Şimdi ben size dışarıdan da göstereceğim. Arkadaşlar bakın önden dubaya bu kadar mesafemiz kaldı. Arabamız lastiklerimiz sarı çizginin üzerinde. Arkadan da bu kadar mesafemiz kaldı. Adayımızın parkı başarılı. Şimdi aday geri çıkacak. Biraz daha geri gelerek dubaya vurmadan çıkmaya devam edecek. Şimdi geri aldı vitesini. Dümdüz geri geri geliyor. Arkadaki dubaya vurmadan durdu. Direksiyonunu tam sol yaparak çıkacak. Çıkarken de yol kontrolünü yapacak. Bekle bir dakika. Duralım şimdi. Bekle. Bakın otobüs geliyor. Yol kontrolünü yaparak sinyalini vererek çıkmak zorunda arkadaşlar. Sinyalini verdi. Yolunu kontrol yaptı. Çıkabilirsin. Çıkacak. Herhangi bir dubayla teması olmayacak. Adayımız başarılı.